Yeni bir günden herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nereye gidiyorum? Çarşıya gidiyorum. Ne yapacağım çarşıda? Kuyumcudan bilezik alacağım. Şu Ajda bileziği diyordum ya size de, yani beni devam takip edenler bilirler arkadaşlar. Üçleyeceğim diyordum. Şimdi ikincisini alacağım. Üçüncüsünü daha sonra alırım. Şunun arkadaşlar, şunu bir tane daha alacağım yanına. Kızlar ben eve geldim. Eve bir geldim, baktım kargolarım gelmiş. Ali'ye terlik söylemiştim. Pijama takımı söylemiştim sanırım yine. Bunu söylediğimi unuttum. Ben de bir iki bir şey aldım. Onları da göstereyim. Kızlar bu arada da bileziklerim üçlendi. Şöyle demiştim yani giderken bir tane daha alacağım. Bir tanesini daha sonra alırım dedim. Ama Süleyman hepsini bir aldı şöyle. Şu şekilde. 3 tane. Aslında arkadaşlar dediğim gibi ben bilezik takmayı çok sevmezdim ama bunları böyle bir sevdim şu şekilde. Şöyle, ama daha fazla almam. 3 tane yeterli. Daha fazla daha kötü duruyor bence. Önce kargolarımızı açalım arkadaşlar. Bakalım nelerimiz gelmiş. Bikini takımı almıştım. Bikini takımım gelmiş. Bir de şöyle bir şunun siyahını da almıştım arkadaşlar ve ben çok hoşuma gitmişti bunun siyahı da. Şöyle. İncecik. Havuç pantolon arkadaşlar. Bu bedeni ben daha önce siyahını aldığım için olduğunu biliyorum. O yüzden iade olmaz bu. Aynı bedeni aldım çünkü. Bu normal bir bikini takımı. Bunu açmama gerek yok. Şurada da herhalde pijamalar var sanırım. Evet. Söylemiştim ya geçen sefer bunun pembesini Azra da çok bayıldı, hoşuna gitti demiştim. Yine ona aldım. Şöyle. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Üstü ipli, altı da fırfırlı. Yine de ama izlemeyen arkadaşlar varsa görsünler, öyle değil mi? Böyle Azra'ya büyük beden aldım çünkü Azra büyük seviyor arkadaşlar. Bol bol seviyor. Bir de bence pijamalar yıkandıkça çekiyor.
Bunda da yine ben kendime... Aa, arkadaşlar ben bunu siyah sanıyordum. Lacivert mi? Ya, lacivert olmasa daha hoşuma gitti aslında. Aynı o pijama takımının lacivertini söyledim kendime. Aslında siyah diye söyledim de lacivert çıktı. Olsun. Aynısı. Şöyle. Bir de kargodan bunu açtım arkadaşlar. Ali'ye 58 numara. Ali kaç numara giyiyordu? 48 numara arkadaşlar bu. Ama kalıbı küçükmüş bence. Hiç 48 gibi de değil yani. <laughs> Ali normalde 46-47 giyiyor. Ama terliği dedi büyük al anne, böyle hani rahat edeyim dedi ama hiç 48 gibi de değil. Bir denesin bakalım. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ben emin değilim. Bir de ne aldım? Su aldım, su içmişim. <laughs> Madame Coco'dan. Şunlardan gördüm. Bunlardan yoktu arkadaşlar. O yüzden bunlardan da aldım. Bir de kendime yine elbise aldım Elsiva'dan. Şöyle çok tatlı ve güzel bir elbise arkadaşlar. Tam tatillerde giymelik yani. Böyle denk geldikçe alıyorum. Tatile gideceğim zaman hiç telaşlanmıyorum arkadaşlar. Şöyle. Çok aşırı mini de değil. Güzel yani. Şöyle bak, desenini görebiliyor musunuz? Evet, şimdi görüyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Yani aslında bir tek elbiseyle Madame Coco'dan onu aldım. Sonra eve geldim. Dolandım biraz aslında. Çarşıda ne var ne yok onlara baktım. Dolandım. Öyle yani, sonra eve geldim. Yemeğim vardı bugün. O yüzden yemeğim olduğu için de rahat rahat dolandım. Şimdi geldim, kendime bir çay yaptım. Bir çay keyfi yapayım şimdi. Bir dinleneyim. Valla çarşıda hiçbir şey yapmasanız arkadaşlar bir ileri bir geri yoruluyoruz. Ya ben yoruluyorum. Çarşı beni çok yoruyor. O yüzden şimdi oturup dinleneyim. Çayımı içeyim. Süleyman'dan daha gelmesine bir buçuk saat var. Belki daha bile geç olabilir. O yüzden ben de çay keyfi yapayım. İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Kahvaltı hazırlayacağım kendime. Biliyorsunuz ki beni takip eden herkes bilir. Ben çok nadir kahvaltı yaparım arkadaşlar. Bugün de canım cızlama çekti. O yüzden cızlama yapacağım. Bir su bardağı su.
Bir su bardağı süt. Bunlar ılık olacak arkadaşlar. Bir paket maya. Arkadaşlar aslında benim annem bunu un ve suyla yapıyor. Onunki o kadar lezzetli oluyor ki ama biz bunu <laughs> becerebiliyor muyuz? Hayır, beceremiyoruz. Şöyle çok şu kadar bir tatlı kaşığı kadar da şeker atacağım arkadaşlar. Şöyle güzel eriyene kadar karıştırayım. Bir de yarım çay bardağı da ayçiçek yağı. Siz isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuz. Tuzu da arkadaşlar siz ne kadar isterseniz o kadar. Mesela ben bir su bardağı diye size ölçü verdim ama siz bir çay bardağı yapabilirsiniz. Ya da böyle ikişer tane yapabilirsiniz. Malzemeleri arttırabilir ya da çıkarabilirsiniz içinden. Bu tamamen size kalmış. Bu tam buğday unu arkadaşlar. Cıvık bir hamur yapacağım zaten. O yüzden kontrollü koyuyorum. Mesela oldu. Ununu fazla kaçırdınız arkadaşlar. Biraz suyla da açabilirsiniz. Yani o da bir çözüm yani. Hiç sorun etmeyin. Baktınız fazla katı oldu. Hemen sütle de açabilirsiniz. Suyla da açabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Cıvık böyle. Krep hamuru gibi arkadaşlar, aynı öyle düşünün. Şimdi bir de buna ben maydanoz koyacağım arkadaşlar. Bol maydanoz. Çünkü ben bol seviyorum. Eğer taze soğan olsaydı taze soğan da koyardım arkadaşlar ama taze soğan yok. Bence bu maydanozun hepsini koyalım. Ben maydanoz çok seviyorum arkadaşlar. Siz isterseniz hiç koymaya da bilirsiniz. Yani tamamen damak zevkinize bağlı. Ben eğer taze soğan olsa taze soğan da koyardım. Çok da severim öyle. Tamamdır. Bu böyle yarım saat dinlenecek arkadaşlar şimdi. Bu yarım saat dinlenirken de benim mutfak almış başını <laughs> gidiyor arkadaşlar. Akşamdan kalma. Beraber mutfağı temizleyelim. Evet kızlar, mutfağımızın hali bu. Burada çok az yemek kalmış. Böylece duruyor. Bunda çok az tavuk neredeyse bitmiş hatta. Bunda böyle bir patlıcan kavurması gibi bir şey arkadaşlar. Bunu şimdi size çekim yaptım. Bunlar benden çıktı. Burası böyle. Burası <laughs> böyle. Makine de boşaltılacak. Akşam neden yapmadım? Normalde bu yemekleri asla böyle bırakmam arkadaşlar. Yani bırakmamaya gayret gösteriyorum ama akşam kendimi hiç iyi hissetmedim yemekten sonra direkt yattım. Azra da uyuyakalmış.
Kızlar, mutfak bitti. Tertemiz, mis mis oldu. Bakın tertemiz her yer. Şimdi rahat rahat kahvaltımı hazırlayabilirim. Evet kızlar. Artık kahvaltımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Tavamız iyice kızsın. Bu biraz bol yağda pişiyor arkadaşlar. Bu pek sağlıklı bir yemek değil. Onu bir baştan söyleyeyim. Hep de sağlıklı besleniyoruz arkadaşlar. Arada da sağlıksız da beslenebiliriz diye düşünüyorum. Hamur böyle oldu arkadaşlar. Söylediğim gibi ben tam buğday unu kullandım arkadaşlar. Siz normal buğday unu kullanabilirsiniz. Şöyle kaşıkla küçük küçük lokmalık lokmalık yapacağım arkadaşlar.
Evet canlarım, benim kahvaltım da böyle. Kahvaltı tabağımı zaten gördünüz, size de çektim. İsterseniz arkadaşlar biraz daha daha yumuşak yapabilirsiniz. Ben böyle kıtır sevdiğim için şu şekilde böyle kıtır yaptım. Böyle ince, ben bu şekilde çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden böyle yaptım. Bir de tam buğday unu olduğu zaman çok kabarmıyor arkadaşlar. Normal buğday unuyla daha fazla kabarıyor. Çünkü daha önce de denedim ama ben elimden geldiği kadar buğday unu kullanmamaya çalışıyorum. Öyle inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Ben artık burada gideyim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.